Nasılsınız? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Son toplantısını yapmış olduk. Kırsal altyapıdaki benim yirmi yedi yılım bitti. Mülki idare. Dolayısıyla e, rahmetli Özal'ın Cumhurbaşkanı olduğunda e, kaymakamlar üç yıl e, staj döneminin sonunda kura çekiyor. Kura törenine gelmişim. Ve e, Cumhurbaşkanı düzeyinde ilk e, katılım olmuş oldu. Onun öncesi dönem Başbakanlığı dönemini biliyoruz. Daha önceki dönem e, şey olarak, idareci olarak bilemiyorum da Özal öncesi dönemin şeyini. Fakat o dönemde yaşadık tabii. E, hep en büyük kırsal alandaki gelişimi biz son e, on yıl içinde ağırlıklı olarak e, iki bin dörtten başladı Köydes ve
Evet.
iki bin beş diyelim Sayın Valim.
iki bin beş diyelim.
Ufak ufak iki bin dörtte başladı.
iki bin, iki bin dört iki bin beşte e, sağladık.
iki bin beşte.
Daha önceki dönem özel idarenin böyle altyapı konusunda e, ilin gelir durumuna göre değişen bir performansı vardı. Köy hizmetlerinin e, kendi programı, e, genel müdürlük yatırım programı çok zayıf bir programdı.
Çok sayın Sayın Valim.
Eğer ilin biraz gücü varsa onu destekli mahiyette il programı yapılıyor ama bunların hiçbiri e, bizim bu son dönemde e, kırsal altyapıya yönelik yaptığımız çalışmalar seviyesine ulaşmadı. Bunlar tabii siz başarmış oldunuz. Öyle bir mutluluk, e, tabii imkanlar sağlanmasa bunu yapmaya durumu yok ama
Tabii tabii tabii. Tabii.
fakat ben Manisa ile alakalı şunu söyleyeyim. Ee, işte yol, köy içi yol veya e, köyün ana ulaşım birinci, ikinci sınıf yollar. E, bunlar, bunlar e, vatandaşın genel konforu için gerekli. Şehir e, ve köy arasındaki farkı kaldırmak için. İçme suyu en medeni ihtiyaç ama köyde de vatandaşın evinde içme suyu götürmek, bu da konforu için önemli. Manisa'da farklı olarak bu e, göletler, sulama şeyleri falan özel idarenin e, bir farklı şey olmuş.
Evet.
E, şimdi bu vatandaşın genel hayat konforunu değil de e, ekonomisine yönelik bir yatırım.
Evet. Sulamalarla birlikte.
Sulamayla birlikte.
Evet.
E, mesela şeyin e, tarımın verilerine bakıyorum. Çilek üretiminde Türkiye'nin yüzde iki küsür, üç, yüzde üçünü Manisa üretiyor.
Evet.
Manisa'da çilek ne zaman üretilmeye başlandı?
Sayın Valim iki bin beşten sonra başladı.
Değil mi?
Evet.
Yani bu ne demek? Biz iki bin beşten sonra sulama imkanı sağladığımız için vatandaş çilek yetiştirmeye başladı ve bununla da ciddi bir gelir elde ediyor demek. Bunlar çok önemli şeyler. Ee, bunlar tabii hem sizin e, vicdani rahatınızı, iş tatmininizi sağlıyor. Hem de inşallah sevap olarak da hanenize yazılır.
İnşallah.
Çünkü vatandaşa doğrudan direkt hizmet bunlar.
Evet Sayın Valim. Köylüyü köyde yaşatmak için.
Çilek sulamada gösterildi o konuda.
Tabii tabii.
Yani evet.
Ben, ben sadece şeyin sulama imkanını bir şey olarak söylüyorum ama işte yeni ürün Manisa'da işte şeyden, tütünden, pamuktan vazgeçilmesiyle birlikte e, biz özel idare olarak diğer kamu, bunların her birinin sorumlu kurumu var.
Evet. Evet. Evet.
E, Tarım İl Müdürlüğü bunun için var.
Evet.
Vatandaşa e, yol gösterecek.
Aynen.
Şimdi biz e, bir bakıma e, onlara çalışabilecek ortam, imkan sağlıyoruz. Yani e, Milli Eğitim yatırımları da öyle. Biz bakanlık bütçesinin dışında özel idare olarak çok önemli
Okul yaptık.
Evet Sayın Valim.
okul yapmışız. Yani şeyin e, Milli Eğitim için ayırdığımız kaynakla bir şeyler yapmışız. Onun dışında da yapmışız.
Dışında da Sayın Valim.
Yani taşımalı, işte geçen açtığımız e, yemekhaneler Milli Eğitim'e ayırdığımız paydan değildi mesela.
Tamam.
Evet değil.
Kendi öz kaynak.
Kendi öz kaynaklarımızı bu iş için kullanmışız.
Bir kısmını açtık Sayın Valim. Aslında çok yaptık yani.
Evet, tabii, tabii. Bunların her biri gerçekten gurur duyulacak şeyler. Artık bundan sonra bayrağı biz e, e, biz köyleri şehir haline getirdik kardeşim, alın bayrak sizde diye. <laughs> Değil mi?
Belediyelere teslim ettik.
Evet.
Belediyeye vereceğiz bayrağı.
Evet.
Tabii şimdi Sayın Valim, tarım, özellikle bu e, hayvancılık konusunda da biz mesela e, şey dağıttık. Hayvan döllenmesi için erkek koyun dağıttık, damızlık dağıttık.
Damızlık, evet.
İşte bu alternatif tarım mesela Yurt Dağı'nda iki bin beşte e, aşılamaya başladık. Antep aşılaması. Yaklaşık üç yüz dört yüz bin göz aşı yaptırdık. Hizmet Birliği vasıtasıyla.
Hı hı.
Geçen sene on iki milyon lira yerine aldılar.
Hı.
Çitlenmikler hepsi Antep oldu Sayın Valim.
Çiğdembikler. Yani ağaçlar da var zaten.
Evet. Evet.
Yüzyıllardan beri duruyor ama boş değil.
Şahıs şeyi mi? Bunlar yoksa şey mi?
Sayın Valim.
Köylere ya yol.
Köy, köyler mi? Teşekkür ediyoruz. Tüm Manisa, e, Manisa halkı adına diyelim değil mi?
Sayın Valim.
E, özel idare güzel kişiliği adına size teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Valim.
Hizmetlerinden dolayı. Teşekkür ederim. Ee, biz Teşekkür ederim. Size sağlık, mutluluk diliyoruz inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Hı?
Sizin nezdinizde on yıl şerefli görevi halkımıza verdiğiniz için ben de halkımıza sizin nezdinizde teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Valim.
Sayın Valim. Sayın Valim. Ha.
Sağ olasın.
Evet.
Teşekkür ederim. Her şey Sağ olun.
Plaketleri. Sayın Valim.